Selamünaleyküm kardeşlerim. Hazreti İbrahim'in destansı hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde İbrahim'in nasıl hakikati aradığını, gökyüzüne bakarak Allah'ı nasıl bulduğunu ve putlara karşı o cesur meydan okuyuşunu konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Putları paramparça etmiş ve baltayı en büyük putun boynuna asmıştı. İşte bu eylemi, onu tarihin en zalim krallarından biriyle, Nemrud'la karşı karşıya getirdi. Hazır mısınız? Çünkü bu bölümde, kelimenin tam anlamıyla ateşle imtihan var. Başlıyoruz. Nemrud'un huzurunda, zalim hükümdar. İbrahim'in putlara karşı yaptığı bu radikal hareket, bütün şehrin kulaklarına gelmişti. Öfkeden deliye dönen halk, onu yakalayıp doğrudan o dönemin en güçlü, en kibirli hükümdarı olan Nemrud'un huzuruna getirdi. Nemrud, kendisini tanrı ilan etmiş, kudretine kimsenin karşı gelemeyeceğini sanan bir zalimdi. Nemrud, İbrahim'e o küstah edasıyla sordu, "Ey İbrahim! İlahlarımıza bu kötülüğü sen mi yaptın?" İbrahim, büyük bir sakinlikle ve akıllılıkla cevap verdi, "Hatırlayın, hayır, bunu yapan şu büyük puttur, eğer konuşabiliyorlarsa onlara sorun." Nemrud ve çevresindekiler bir an şaşırdılar, çünkü biliyorlardı ki putlar konuşamazdı. Ama kibreleri, bu gerçeği kabul etmelerine engel oldu. Nemrud, İbrahim'in bu zekasına ve cesaretine daha da öfkelendi. Akıl ve kudret tartışması, hakikatin ışığı. Nemrud, İbrahim'i köşeye sıkıştırdığını sanarak, en büyük silahını, yani kendi kudretini ortaya koymaya çalıştı, "Dirilten ve öldüren benim," dedi. Bakın, kendisini Rab ilan etmişti. Ama İbrahim, bu saçma iddiaya karşı müthiş bir cevap verdi, "Benim Rabbim, güneşi doğudan getirendir, haydi sen de batıdan getir." Bu söz, Nemrud'u öyle şaşkına çevirdi ki, nutku tutuldu. Çünkü o, güneşi kontrol edemezdi. Nemrud'un yüzü mosmor kesildi, hakikatin gücü karşısında aciz kalmıştı. Bu tartışma, sadece iki kişinin değil, hakikatte batılın, Allah'ın kudretiyle insan kibrinin yüzleşmesiydi. İbrahim, akılla, mantıkla Nemrud'un kibrini yerle bir etmişti. Ama Nemrud, gücüyle galip geleceğini sandı. Ateşe atılma kararı, zalimin gözü dönüşü. Hakikat karşısında mağlup olan Nemrud, öfkesinden deliye döndü. Gücüyle galip gelemeyince, zorbalığına başvurdu. Kararını verdi, onun için bir ateş yakın ve onu o ateşe atın.
Ne kadar acımasızca, değil mi? Amaçları, İbrahim'i caydırmak, hatta onu bir ibret olarak yakarak yok etmekti. Bütün şehir halkı seferber edildi. İbrahim için devasa bir ateş yakılacaktı. Odunlar toplandı, haftalarca süren bir hazırlık başladı. Öyle büyük bir ateş olacaktı ki, kuşlar bile üzerinden uçmaya cesaret edemeyecekti, sıcaklıktan düşeceklerdi. Herkes bu büyük infazı görmek için sabırsızlanıyordu. Ateşe doğru yürüyüş, tevekkülün zirvesi. Ve o korkunç gün geldi. Devasa bir ateş, sanki bir dağ gibi göğe yükselen alevlerle yanıyordu. İbrahim, elleri bağlı bir şekilde, mancınıkla o ateşin içine atılmak üzereydi. Kim olsa dehşete kapılırdı, değil mi? Ama Hazreti İbrahim, bakın ne yaptı. Zerre kadar korku yoktu yüzünde. Tam o anda, Cebrail ona gelip, bir ihtiyacın var mı, diye sordu. İbrahim'in cevabı ne oldu biliyor musunuz? Allah bana yeter, o ne güzel vekildir, dedi. İhtiyacını sadece Allah'a arz etti, başka hiçbir şeye değil. Bir insanın Rabbine olan teslimiyetinin, tevekkülünün zirvesiydi. O sadece Allah'a güveniyordu, ateşe değil. Mucize anı, ateşin serin ve selamet olması. Ve İbrahim, o kızgın, kavurucu ateşin içine atıldı. O an, tüm zalimler ve inançsızlar, onun yok olmasını bekliyordu. Ama Allah'ın kudreti sonsuzdu. O an, göklerden bir ses geldi, ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol. Ve bakın ne oldu. O yakıcı ateş, bir anda serin ve selametli bir bahçeye dönüştü. Alevlerin ortasında yemyeşil bir alan oluştu, İbrahim orada huzurla oturuyordu. Nemrud ve tüm halkı, bu mucize karşısında dehşete düştü, gözlerine inanamadılar. Kendi elleriyle yakıp kül etmeyi umdukları İbrahim, ateşin içinde sapasağlam duruyordu. Nemrud'un şaşkınlığı ve mağlubiyeti. Nemrud, kendi ilahlığını ilan etmiş, her şeye gücü yettiğini sanmıştı. Ama bu mucize, onun tüm iddiasını yerle bir etti. En büyük silahı olan ateş, İbrahim'e hiçbir zarar verememişti. Kendi çaresizliğini, Allah'ın kudreti karşısındaki acizliğini anladı. Nemrud için büyük bir mağlubiyetti. İbrahim, ateşten sapasağlam çıktı.
Bu olay, inananların imanını pekiştirdi, Nemrud'un ve zalimlerin kalplerine korku saldı. Ancak, Nemrud'un inkarı devam etti. İbrahim, bu topraklarda daha fazla kalamayacağını anladı. Allah'tan aldığı emirle, ailesi ve ona inananlarla birlikte o zalim topraklardan hicret etmeye karar verdi. Hikayeden çıkarılacak dersler. Peki kardeşlerim, Hazreti İbrahim'in bu ateşte imtihanından ne dersler çıkarabiliriz? Birincisi tevhid inancının gücü, İbrahim'in Allah'a olan mutlak inancı, onu ateşe bile korkusuzca attırdı. İkincisi sarsılmaz teslimiyet ve tevekkül, onun Allah bana yeter, o ne güzel vekildir sözü, Rabbine duyduğu sonsuz güvenin timsaliydi. Üçüncüsü Allah'ın sonsuz kudreti, en büyük zulmün ve tehdidin bile Allah'ın emri karşısında aciz kalması. Dördüncüsü zalimin sonu, Nemrud gibi kibrinden kendisini ilah sananların, hakikat karşısındaki acizliği ve mağlubiyeti. Beşincisi akıl ve mantıkla tebliğ, İbrahim'in Nemrud'la tartışırken kullandığı mantık, hakikatin gücünü gösterdi. Bu kıssa, inananlar için bir umut, zalimler için ise büyük bir uyarıdır. Hazreti İbrahim'in hayatı, bizlere her türlü zorluğa rağmen Allah'a olan inancımızdan vazgeçmememiz gerektiğini, sabrın ve tevekkülün en büyük güç olduğunu öğretiyor. Bu hikaye, binlerce yıl sonra bile bize ilham vermeye devam ediyor. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu kıssa hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin bir sonraki bölümünde Hazreti İbrahim'in aile imtihanlarına, Hacer ve İsmail'le olan hikayesine ve o meşhur kurban emrine değineceğiz. Kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.